Yılan otobüsü başlıyor.
Oyuncu aile.
Evet canlar, yılan otobüsünde hatırlıyor musun? Farklı farklı şehirlere bakmıştık. Şimdi hiç gitmediğimiz şehirlere gideceğiz. Buralar nereler bilmiyorum.
Nereye gideceğiz?
Tanımıyorum buraları. Buralar bilmiyorum. Yan cana rastgele seçtim en azından. Nerede olduğumuzu da bilmiyorum ama yılan otobüsündeki amacımız şu. Yolcular aldıkça otobüsün arkasında bak şu an iki şeyliyiz ya.
Evet.
Burası şeyde şehir değil, burası oda.
Oda, çocuk odasındayız şu an.
Şaka yapıyorsun. Şu an çocuk odasında biz bir yerlere vurabilirim ama ben şu an yanlışlıkla. Bu çocuk odası bayağı karışık.
Vurabilirsin.
Dostum bir dakika, yolcular alalım. Çocuk odasında, odasında da ne yolcusu varsa artık bilmiyorum.
Evet, aldık mı?
Aldık. Bir dakika, buradan geçiş var mı?
Şirinler gibi küçük, minnak.
Otobüsümüz bence bayağı büyüdü. Şu an bayağı yolcu aldık. Yukarıya gitmemi istiyor.
Full diyor, full full. Çık diyor, daha nereye dolaşıyorsun? Full diyor.
Nereye gidip bırakıyorduk? Bir şey yapıyorduk. Ne yapıyorduk? Ay durağa yıktım.
Al.
Yukarıya gitmem lazım. Bir dakika.
Şuradan gir, gir işte, yer varsa var ya.
Giremiyorum, hızlandı. Yavaş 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 yavaş. Gir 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 gir.
Dön.
Hop. Ne yapıyorduk burada? Nasıl bırakıyorduk? Bırakıyor muyduk? Bir şey oluyor.
Ya o şeye gelince kendi alıyor ya. Yerine al, şeyin oraya düştü.
Kendi bırakıyor sanırım.
Kendi bırakacak da bir gitmen lazım yerine.
Ha bak bırakıyoruz, alıyor. Bak. Nereye gideceğim ama yeri neresi?
Şuraya ya.
Yeri neresi? Her yere çarptım ya. Her yere çarptım.
Dönüp duruyor, şuradan geçsene ya.
Şuraya mı?
Çık şuraya.
Burası ne? Burası gideceğim yer değil. Hayır. Nasıl bırakıyorduk? Bir dakika, bunu yapıyorduk.
Ya kırdın kırdın. Al kırdın ya. Al kırdın.
Bir saniye dostum, ben anlamadım. Şu an yolcu alamıyor muyuz? Baksana alamamışız. Bunu nasıl bırakıyorduk? Ben hatırlamıyorum bunu.
Şunun bir yerini bulabilsek olur, bırakacağız da. Yukarıda bir yerde mi?
Yukarıyı gösteriyor.
Yukarıyı gösteriyor sürekli.
Dostum buradan gideceğiz. Anladım. Tamam, farklı bir yere gittiğimizi de anladım. Var ya, çocuk odasını ne yapmışsın sen bu odaya ya? Ne hale gelmiş oda?
Ya biz nereden nereye gidiyoruz bir bilsem.
Biz nerelere gittik, nerelerden geldik şu duraklara. Bırakma yeri neresi? Bırakma yerini de bulamadım.
Ah nerelerden geldik.
Anam düştüm.
Şuraya çıksan. Şuraya.
Buradan çıktım. Çıkmadım mı? Buradan çıktım da çıkmadım mı dedim.
Buradan mı çık?
Buradan çıktım.
Şuradan çık.
Şuradan çıkayım. Buradan çıkmadım. Buradan çıktım, şuradan çıkmadım.
Of, darlandım.
Şuradan hiç çıkmadım canlar. Bir dakika, yolcular bırakacağız ama nasıl bırakacağımızı hatırlayamadım. Siz ne yapıyorsunuz öyle?
Kapılarda bekliyorlar.
Aa, oraya mı bırakacakmışım? Aynen buraya bırakacakmışım. Yerini bulamamışım. Biz her yolcuyu oraya mı bırakacağız dönüp dolaşıp?
Yıldım ya. Ay yine fulledin.
Aa, aşağıdan mı bırakacağız? Sanki aşağıda gibi. Döne döne döne. Ben bu haritayı sevmedim. Bir yolcu daha bırak, başka haritaya geçeceğim.
Bak aşağıya.
Aa güzel. Tam yerini biraz önce yerini bulamamışız.
İşte sen dönüp duruyorsun, ondan olmuyor.
Canlar güzel. Buraya bırakacağız. Şunu aldım. Ha. Anam özür dilerim. Bindiniz mi?
Bet diyor, çok betsin diyor.
Güzel güzel. Şuradan çıkıyor sanırım.
Çok kötüsün diyor.
Yukarıda mı? Nereye bırakacağız? Ay yukarıya, yanlış yere gelmişim.
İyice, iyi de bak o haritan var. Gördün mü? Yanlış yerde.
Aa haritam varmış. Aynen güzel. Tamam aldık, alabiliyoruz hala. Fullledik şimdi.
Şimdi full oldu, evet.
Şimdi fullledik. Oraya gidip
Ne yapıyorsun ya?
Aa!
Yolcular içeride sağlam durumda mısın?
Bu harita harita değil ya. Bu nasıl bir harita?
Tam ya. Kalk git ya, başka bir haritaya git ya.
Bu haritayı beğenmedim. Farklı bir haritada oynayalım derken ben bunu beğenmedim canlar ya.
Oynayamıyorsun zaten.
Çık. Ama farklı yerlerde süreceğim. Müze bir güzel gözüküyor. Bilmiyorum, müze de bir güzel gözüktü gözüm ama inşallah karışık değil. Çocuk odası çok karışık canlar. Ay bak bura güzel bura. Bura güzel.
Emin misin?
Bura fena, fena değil. Böyle düşeceğime emin miyiz?
Emin misin?
Tamam, şuraya bıraktık canlar. Buraya getirecekmişiz. İlk yolcularımızı alacağım. Şimdi bir dakika, yolcu da yok etrafta.
Yolcu yok.
Yolcular yukarıda var. Aşağı niye yolcu gelmedi? Şöyle ooo güzel dönüş yaptım.
Oo, bence de iyi çıktın.
Tamam aldım. Gel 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 gel. Otobüs full.
Yolcular var ya hayatlarından beziyor herhalde. Bu nasıl bir alış?
Güzel. Bu nasıl bir <laughs> alış? Şimdi de farklı bir yere götüreceğiz ama yolcu var mı burada? Var mı?
Var ya da bu nasıl bir gidiş?
Güzel. Aldım mı? Aldım. Aldım. Güzel. Diğer tarafta canlar. Harita var mı burada?
Adamlar bağırıyor aa diye.
Harita var.
Tam karşında.
Güzel gidiyoruz diye düşünüyorum.
Hiç öyle düşünmüyorum.
Hop. Buraya bıraktık. Şimdi şuradan yolcu alacağız geri. Burada yolcu yok. İşin garip tarafı var mı?
Burada var.
Var. Aldık. Burada da var. Burada da var.
Oo, fulledin zaten.
Aldık. O. Fullledik. Şimdi şu tarafta canlar. Hayır bak bura güzelmiş. Burada bayağı büyütebiliriz biliyor musun? Burada rahat büyütürüz canlar hem de. Yine fullledik.
Büyütürsün de gidebilirsin.
Nerede? Full mü? Full bence. Bayağı da büyüdü yani. Baksana. Oho! Şimdiden büyümüş. Tamam gidiyoruz.
Nereye gidiyorsun?
Gidemiyoruz.
Önüne bakmazsan gidemem.
Nereye gidiyoruz? Anam şaka yapıyorsun.
Hayır.
Hayır hayır hayır. Daha bu kadar küçükken de yanmayacağım tabii ki. Canlar şimdi gidip karşı tarafa şey yapacağız.
Hayır.
Yolcular bırakacağız. Yine gidip yolcu alacağız. Bu işin mantığı güzelmiş. Bak burada yolcu yok ama şurada yolcular var. Bu tarafta var mı? Üst tarafta da yok.
Bakalım. Ay buradakileri almadın. Aşağıdakiler daha çoktu.
Aldım. Nerede? Aşağıda şurada da var. Şunları da alacağım.
Daha çoktular.
Dönüp bir daha alırım ya. Sen merak etme. Yeter ki yolcu al de. Baksana. Döne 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 hepsini topluyorum. Kuyruğuma çarpmayacağım. Tam bu kadar yeter bence. Bırakalım canlar. Hop. Şimdi yine toplamaya devam edeceğim. Buradan bir başlayacağım. Alayını toplayıp gideceğim. Gel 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 gel.
Topla gel toprak.
Yukarıya gidiş varmış. Orayı gördüm. Yukarıya çıkacağım şimdi şöyle dönüp.
Ay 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 ay.
Gel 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 gel. Şuradan şöyle.
Ama çok kötü çıktın ya.
Çıkamadım. Vallahi çıkamadım.
Bence çıkmadı.
Çıkarım sandım, çıkamadım.
Buna çıkmak denmez. Bu ne yapıyor şu an? Hoplaya zıplaya kendi kuyruğuna basıyorsun.
Bir dakika. Şu ana güzel.
Farkında mısın?
<laughs> Kendi kuyruğuna basmış. Şimdi canlar şuradakileri de alacağım. Şöyle bir uçuş var sanırım bak. Aynen böyle gidebiliyormuşuz karşı. Denemek amaçlı yaptım. Tamam. Buradan denemek amaçlı yaptım ama yukarıya gidiş var. Ben biliyordum müzenin yukarısında olduğunu. Burada da yolcular bayağıdır bekliyormuş.
Ne yapıyorsun?
Bir dakika. Yanlışlıkla indim. Geleceğim birazdan. Ben şey saatine gelmişiz. Değişim saati. Değişim saati.
Kimin değişim zaten? Kim alıyor?
Değişim saati. Bir dakika.
Her yerde kuyruğun var.
Değişim saatine gelmişiz. Şu yukarıya gidebilir miyim tekrar? Sizdeki yolculardan sizin için uçarak geldim.
Ya.
Gördünüz değil mi? Ben yukarıda iniyor.
Tabii tabii. Şuna bak ne kadar çok fazla oldu kuyruğun.
Güzel. Güzel. Kuyruk çok fazla oldu. Yapacak bir şey. Ay yavaş. Biraz sakin sürebilir miyiz otobüs? Çok böyle hızlı hızlı sürüyoruz.
Bence de neden böyle hızlı?
Ben de bilmiyorum. Şuradan yukarı çıkacağım mesela sakin. Hop sakin sakin dostum sakin.
Bak bak bak.
Sakin. Buradan nereye gittik? Buradan çok da bir yere gitmemişiz.
Yamulacağız. Tam gelmişiz işte.
Biraz önce yukarıya çıkıyorduk ama şuradan mı çıkıyorduk? Nereden çıkıyorduk? Aynen.
Ay!
Hiçbir şey olmadı.
Çarptın.
Hiçbir şey olmadı.
Ne çarptın ya? Oyun şu an var ya beni gerdi bu oyun.
Hop.
Çarpıyorsun.
Şuraya, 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 şuraya. Güzel. Ben dedim ama sana çözerim diye.
Güzel.
Çözdüm. Çok güzel çözdüm. Şimdi buradan da yukarı çıkacağım bak. Yukarı çıkacağım. Ne kadar insan varsa toplayacağım. Onlar yarım saattir otobüs bekliyorlar. Geldim, geldim.
Aa!
Sakin, sakin. Otobüs çıkmıyor. Binin, binin. Düt düt. Bir daha gelmez, bir daha gelmez, bir daha gelmez.
Topla gel, topla gel, topla gel.
Tek seferlik otobüs. Tek seferlik.
Böyle yukarılarda gezmiyor.
Tek seferlik.
Bizim otobüsümüz daha taş geziyor.
Hop. Buranın geçişi yarım saate bir oluyor. Binin, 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 binin. Buradan bir daha yukarı çıkacağım.
Bence yarım saatten daha fazla sürecek.
Baksana kuyruk nerede bilmiyorum artık canlar. O kadar aldık ki. Şaka gibi.
Kuyruğun ucu nerede?
Şu an hala bindirebiliyoruz biliyor musun otobüse? Şu an buraya geçeceğim.
Demek ki çok daha büyümüşüz.
Ben neredeyim bilmiyorum.
Nereye geçtin sen bence şey değiştirdin.
Güzel, güzel, güzel. Bak buradaki yolcular da unutmuşuz. Onları unuttuğumuz için geldik.
Dünya değiştirdin.
Atlayın dostum. Atla, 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 atla.
Oo, daha da dolmadı ha.
<laughs> Hala dolmadı biliyorum. Bırakayım. Bırakınca inanılmaz bir kuyruğum olacak.
Hadi bakalım.
Canlar şöyle gideceğim bu sefer de. Hop. Ben geç. Güzel.
Çıkamıyorsun.
Çıkacağım, çıkacağım. Hayır, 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 hayır.
İnemiyorsun.
Hayır, ineceğim tabii ki. Bunları da toplayacağım. Artık var ya inanılmaz yolcu birikmeye başladı. Otobüs büyüdü ama inanılmaz yolcu birikmeye başladı.
Ya bir şey diyeceğim. Burada yolcuyu alman lazım. Durağı, dağı, taşı, toprağı alman gerekmiyor.
Ben ne varsa giriyorum ya. Ne varsa giriyorum. Bak girmediğimiz yerlere gidiyorum bak.
Vay, bak bak düğüm olmuş.
Orada düğüm <laughs> olmuştu.
Orada bir düğüm olmuş hala da.
Dostum siz beni bir saattir bekliyorsunuz.
Şuradan geçenleri de alsa ya.
Buradan var mı biri? Buradan biri var mı? Bak tüm yolcular bak bak sizi unutmadım, unuttum sandınız değil mi?
Biri olsa ne olur ki?
Saatimiz şaşmaz. Hop güzel. Güzel, şuradaki yolcuları da alacağım.
Aa!
Hop sizi de aldım. Atla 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 atla. Kuyruğuma takılmayın lütfen.
Ya niye kuyruk almıyor mesela?
Kuyruğumuza takılmayın. Şuradan yanından ben çıkabilir miyim? Dostum beni itme. Beni itme. Beni itme. Buradaki yolcuları alacağım.
Kuyruk niye almıyor?
Nasıl? Kuyruk da alsa güzel olur ama kafası alıyor sadece. Biraz önce bir durağın birini patlatmış olabilirim.
Ya.
Şimdiye kadar güzel gidiyorduk canlar.
Ay!
Ya inanılmaz büyüdük biliyor musun? Şu yukarı tarafa geliyorum.
Daha da dolu değil diyor yani.
Bekleyin. Şuradan şöyle bir keskin dönüşle hop.
Gayet iyi.
Ya ben sürmeyi şimdi öğrendim yani.
Bence şuradan da çıkabilirdin ya.
Buradan mı?
Bu aralardakinden çıkabilirdin.
Hop. Buradan uçarıp şu karşıya gideceğim.
Yamulduk, yamulduk, yamulduk. Karşıya da gidemedim.
Gidemedim. Buradan gideyim o zaman.
İyi.
Şurada bırakayım yolcuları. Bayağıdır yolcu biriktirdim.
Bırak.
Uçarak şu tarafa gitmem lazım.
Ya yamuluyoruz ya.
Biraz sonra düğüm olacağım canlar. Biraz sonra düğüm olacağım.
Oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya.
Hop. Anam!
Hayır.
Aşağı gidiyormuşuz.
Yandık ya.
Toplayıp toplayıp şeye götürdüm canlar. <laughs> Aşağı götürdüm.
Kuyuya attık. Topladık, topladık, hepsini kuyuya attık.
Şimdi farklı bir yerde oynayacağım tabii ki.
Neresi, neresi?
Miyabi. Hayır ya. Burası neresi canlar bilmiyorum. Burada oynayacağım. Bilmediğimiz yerleri deneyelim en azından.
Ring.
Ringde oynayalım. Bakalım burada Ay.
Mor bir otobüsümüz var. Gayet güzel.
Bir dakika, biraz toplayıp buraya geri dönmem gerekiyor da yolcu yok. Bir şey söyleyeyim, buradan düştüğün an gitti yani.
Yolcular.
Yolcuyu nereden bulacağım? Ben şu an yolcu bulamıyorum.
Nereye gittiniz?
Yukarıda. Ha şurada da var. Şurada var. Güzel. Bunu toplayıp hemen şu tarafa gitmem lazım.
Nereye gidiyorsunuz?
Tamam, otobüste oldu. Karşı taraf. Şurası mı?
Hayır, indireceğim yer şu taraf. Buraya geçebilir miyim sence? Şöyle geçerim diye düşünüyorum.
Ya gireceksin işte, içine girince giriyor.
Ah güzel.
Ne farkı var? Aşağıdan girsen ne olurdu? Ne olurdu?
Burada var ya inanılmaz zor biliyor musun burası? Aşağı uçacağım mesela, şuraya bırakacağım yolcuları. Hayır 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 hayır.
Aa, çok kötü yaptık ama yolcuyu da bıraktık.
Tabii önemli olan yolcu. Her ne pahasına olursa olsun bırakacaksın o yolcuyu.
Yani bıraktık, biz yolcularımıza çok önem veririz.
Bak hızlı süreyim mi? Hızlı süreyim bak.
Ya nasıl hızlı süreceğini?
Hız treni, hız treni, hızlı trene hoş geldiniz.
Hız treni, hız treni, hızlı trene hoş geldin.
Aynen. Hız treniyken bir anda hızlı tren olmaya karar verdik. Böyle olunuyor hız treni. Hızlı hızlı.
Aa, yanıyor.
Bir anda da uçak olmaya karar verdim. Şu an iyi uçuşlar diliyorum. <laughs> Ya oyun güzel, eğlenceli ama birazcık böyle sakin oynamanız gerekiyor canlar. İlk bölümünü çok beğenmiştiniz. Biz de ikinci bölümünü çekelim istedik.
Evet.
Güzel bir beğeni atarsanız üçüncü bölümde gelecek.
Kanalımıza buradan abone olabilirsiniz.
Burada çok güzel video var.
Burada da çok güzel bir video var.
İzlemediyseniz onları da kaçırmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.